Bir bakışın tüm enerjiyi alt üst edecek kadar kuvvetli olabilir. Sessizliğin ardında en sarsıcı gerçekler gizlidir ve sen de bu gücü kuşanan kadınlardansın. Çoğu kişi parıltı peşinde koşarken sen kendi dinginliğini savunuyor. Ne kalabalığa uyum sağlamaya ne de spotlarda parlamaya ihtiyacın var. Sadece kendin oluyorsun. Etiketlere kapılmadan, kimseyi etkileme zorunluluğu hissetmeden huzurunla varlık gösteriyorsun. Konuşmaya gerek yok. Adımın, duruşun, odanın atmosferini kelimelere ihtiyaç duymadan yeniden şekillendiriyor. Çünkü gerçek güç gösterişte değil, kendini derinlemesine tanımakta yatar ve evet, bu keşif bazen eski yaraları deşip acıtabilir ama tam da o sarsıntıda hakiki sen yeniden doğar. Sigma kadın olmak, yeni öğrenmen gereken bir rol değil. Zaten damarlarında akan, gücünü keşfetmeyi bekleyen bir gerçeklik. Onay peşinde koşmana gerek yok. Asıl mesele yalnız kalabilme cesaretini göstermek ve iç huzurunu sarsılmaz bir hazine gibi korumak. Bu sıradan bir moral konuşması değil. Seni çok sessiz ya da çok mesafeli diye eleştirenlerin bile suskunluğunu bozan, o eleştirileri en büyük güç kaynağına dönüştüren deneyimlerin öyküsü. Belki kimse sana bu ünvanı fısıldamamıştı ama şimdi gururla taşımanın tam zamanı. Eğer hiç uyum sağlayamadığını hissettiysen unutma. Sen kalıplara sığmak için değil, kendi yolunu çizip yepyeni bir dünya inşa etmek için buradasın. Bu video aynadaki sarsılmaz halini ekrana taşıyor. Amaç seni başka biri yapmak değil, hep var olan gücünü hatırlatmak. Sonuna kadar izle. Kendini farkına varmadan uzun zamandır böyle yaşıyor olabilirsin. Kelimelere değil, duruşuna dayanan, sessizce etki yaratan ve özür dilemeden ilerleyen sen. Eğer bu ilham yolculuğu hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutma. Başlıyoruz. Artık kimsenin olabileceği hayali versiyonuna değil, gerçekliğine aşık oluyorsun. İnsanları yeniden şekillendirmeye çalışmak, bir gün değişir umuduna sarılmak ya da gelişmeye niyetli olmayanlara sevgini dökmek senin yolun değil. Belki bu dersi zor bedellerle öğrendin ama öğrendin ki birinin içindeki potansiyeli görmek, onunla ortak bir gelecek inşa etmen gerektiği anlamına gelmez. Sen bir kıvılcımla parlayacak yetenekleri uzaktan sezen birisin. Daha kimse göremeden kilometreler ötesindeki ışığı fark edebilirsin. Ama unutma, o ışık emekle beslenmediği sürece sönmeye mahkumdur. Yolun haritasını çıkarırsın ama adımları atacak olan yine kendisidir. Büyümeye hazır olmayan bir kalbi ne kadar sevgiyle doldurursan doldur, filizlenmesi için tohumun toprakla buluşması lazım.
İşte bu yüzden zamanını boşa harcamıyorsun. Acımasız değilsin, gerçeğe sadıksın. Kenardan destek olur, cesaret verirsin. Sen de adımını atarsa omuz omuza yürürsünüz. Mazeretlerle seni taşımayı bekleyenlerse seninle yürüyecek cesareti bulana kadar kendi yolunu çizersin. Zamanın ve enerjin senin en kıymetli sermayen. Bunları kimse istiyorum diye harcamazsın artık. Artık kime ne kadar yatırım yaptığın önemli. Kendini geliştirmek için ter dökenlere güveniyor, hayal dünyasında bir gün peşinde koşanlarla değil, adım atanlarla sağlam köprüler kuruyorsun. Bu sert gelebilir ama en büyük fedakarlığın geleceğini korumak olduğunu bilmek demek. Gücünü kullanmaktan çekinenlere enerji harcamayı bıraktın. Çünkü misyonun herkesi taşımak değil, kendi ayakları üzerinde dimdik duranlarla omuz omuza yürümek. Eğer bir zamanlar değişimi reddedenleri kurtarmaya çalışırken yorgun düştüysen, bu tam da kalbini, yardımını ve enerjini gerçekten savaşı verecek olanlara saklama zamanın olduğunun işareti. Gerçekten söyleyelim, sen spot ışıklarına ihtiyaç duyan biri değilsin. Sakin duruşun bile odanın titreşimini değiştirecek kadar güçlü. Alkış peşinde koşmana gerek yok. Enerjin herkese hitap etmeyebilir. Bazıları bu dingin gücünü rahatsız edici bulur çünkü içlerindeki kaosu ayna tutar gibi ortaya çıkarıyorsun. Ama tam da bu sayede senin peşinden gidenleri buluyorsun. Samimiyeti arayanları, yapay rollerden usanları ve gerçek bir kıvılcım görmek isteyenleri. Çünkü sen onaya muhtaç değilsin, sen bir dönüşümsün. Bu gerçeği kavrayanlar seninle yürüyecek, kavramayanlarsa zaten bu yolun yolcusu değiller. Gerçek ayırt edici özelliğin, kelimelere ihtiyaç duymayan o sessiz güç. Senin varlığın, insanların omurgalarını dikleştirip içlerindeki en iyi versiyonu ortaya çıkarmalarına neden olur. Işığını kısmana gerek yok. Bırak bu enerji seni benimseyenleri kendine çeksin, benimsemeyenlerse kendi yollarına devam etsin. Yapman gereken tek şey kendi gerçeğinle parlamak. Bu sözler yüreğine dokunduysa zaten her an o gücü yaşatıyorsun demektir. Etrafındakiler hep daha çok gülümse, sesini yükselt, sakin ol, biraz daha rahat davran der. Bu öğütler hiç susmaz. Her kelimesini duyarsın, omuzlarında hissedersin. Fakat sen eğilmeyi reddedersin, küçülmek yerine dik durur, özüne sadık kalırsın. Kendi seçimlerini de haykırmana gerek yok. Sözlerini değil, kararlılığını konuşursun. Baskıyı hisseder, beklentileri sezersin ama onların yazdığı senaryoya asla teslim olmazsın. İşte bu, başkaları uyum sağlamak için kıvrılırken senin sabit ve güçlü kalışının en büyük kanıtı. Sen ayakların yere sapasağlam basan birisin. Tavsiyeleri dinler, fikirleri değerlendirir, yargıları kabul edersin. Fakat bu hiç de cevap vermek veya kendini değiştirmek zorunda olduğun anlamına gelmez.
Yaşadığın zorluklara hayır demezsin. Ama huzur uğruna kimliğinden ödün vermeyi reddedersin. Toplumun nasıl olman gerektiği senin yolunu çizemez. Talepleri zarafetle karşılar ama özünden bir milimetre bile kaymazsın. Saf ve bütün kalır. Dünyanın seni nasıl etiketlemek istediğini aldırış etmezsin. Bu satırlar kendini anlatıyormuş gibi geldiyse unutma. Garip değilsin, yanlış değilsin. Sadece farklısın ve bu farklılık senin en büyük gücün. İlk başta seni çok sessiz, çok nazik, çok yumuşak diye küçümsediler. Seni zayıf, kolayca yönlendirilebilir sandılar. Oysa sen sessiz bir güçtün. Korkudan değil, stratejiyle izliyordun. Onlar yüksek sesle konuşup gösteri yaparken sen perde arkasından gerçek yüzleri seçiyor, insanların asıl motivasyonlarını çözüyor ve bir sonraki büyük adımını sessizce planlıyordun. Sesini yükseltmeden de gücünü hissettirebilirsin. Saygı talep ederek değil, eylemlerle kazanılır. Sen insanların maskelerini düşürmelerine izin verdin. Gerçek niyetleri gördün ve zekayla ilerledin. Sessizlik kılıçtan bile keskindir. Tehdit olarak algılanmadığında zırhlarını indirirler. İşte tam o anda hamleni yaparsın. Öfke değil, berrak bir kararlılık ve sarsılmaz bir güvenle. Gösterişli sözler yerine niyet dolu adımlarla yol alırsın. Kazandığın zaferler alkışa ihtiyaç duymaz. Sessizliğin kendisi zaferini duyurur. Öğrendiğin en değerli ders şu: sessiz güç karşı konulamaz. Seni zayıf sananlar gülümsemene şahit olduklarında farkında olmadan yolunu açmış olurlar. Çünkü sen sessizce yükselmenin gerçek kudretini tüm dünyaya gösterecek olan kişisin. Sahte gösteriş peşindekileri görmüşsündür. Kendini sev sloganlarıyla poz veren, kimseye ihtiyacım yok nidaları atanlar. Oysa çoğu ilgi kesildiğinde sarsılır. Sense tamamen farklısın. Gösteriş yapmayı değil, içten gelen kararlılıkla ilerlemeyi seçersin. Zaferlerini ilan etmeye ihtiyaç duymadan kendi gücün ve tutarlılığınla yaşarsın. Sorumluluk almak, işini bitirmek ve kendi ayakların üzerinde durmak senin için sıradan. Alkışa değil, özüne güvenirsin. Gerçek güç, övgü peşinde koşan koca laflarda değil. Tam da hayat seni sarstığında yeniden ayağa kalkmanda, kimsenin görmediği kararlarda ve yorgun düştüğün anda bile devam etme cesaretinde gizlidir. Sen sadece güçlü gibi davranmıyorsun. Gerçekten güçlüsün. En karanlık anlarda, sessiz gecelerde ve zor yüzleşmelerde alkış peşinde koşmaz, kendi onurun için dimdik durursun ve gerçek gücün ne olduğunu bildiğin için rol kesen gösteriş meraklılarına asla tahammül edemezsin. Sen gerçek gücünü taşıdığın için farklı yürüyorsun. Bu somut gerçeklik seni benzersiz kılıyor ve zaferin anahtarı bu.
Eğer bu sana uyuyorsa sadece Sigma yolunu takip etmiyorsun. Sen kendin o yolsun. Hayatında barış seçenek değil, olmazsa olmaz bir sancaksın. Çok şey yaşadın, sayısız mücadele verdin, derinleşip güçlendin. Bu yüzden stres ve dramaya hayatında asla yer yok. Artık insanları yeni bir bakış açısıyla değerlendiriyorsun. Esprili, sevimli ya da karizmatik olmaları seni etkilemiyor. Sorduğun tek soru şu: sana huzur mu katıyorlar yoksa huzurunu mu çalıyorlar? Enerjini emen, kendinden şüphe ettiren ve her karşılaşmadan sonra seni gergin bırakan biri hayatında barınamaz. Aranızdaki yakınlık, paylaştığınız geçmiş ya da seni ne kadar sevdiği önemli değil. Saygı olmayan sevgi sadece gürültüden ibarettir. Enerjin gerçek bir hazine ve artık takdir etmeyenleri akıtmıyorsun. Sınırlarını savunmak zorunda değilsin. Hak edenler nerede duracağını zaten hisseder. Huzurunu koruduğun için seni yargılamayanlarla ilerle. Bu bir soğukluk değil, berrak bir kararlılık ve gurur değil. Kendi kıymetinin bilincine erişmek. Huzur senin en doğal hakkın ve kimsenin bu hakkını çiğnemesine asla izin vermeyeceksin. Yorulduğunu hissettiğinde dur ve bunu bir çağrı olarak kabul et. Kendine dönme vaktin geldi. İçindeki huzuru koru ve kendimi seçiyorum dediğin için kimsenin seni suçlamasına izin verme. Bunu başarabilecek kadar cesur değilsen, pek çok kişi gibi yalnızlıktan korkup boşluğu gürültü, geçirgen meşguliyetler veya değersiz ilişkilerle doldurmaya devam edersin. Oysa gerçek güç kendi sessizliğinde ve huzurunda saklıdır. Yalnızlığı bir zayıflık olarak değil, en büyük gücün kaynağı olarak gördün. Sessizliğin dolmasını bekleyip öyle oturmak yerine o sessizliği kendine ait bir sığınak haline getirdin. Yalnız kaldığın anları düşünmek, üretmek ve içsel derinliklerinde keşfe çıkmak için kullanıyorsun. Alışkanlıklarını, hedeflerini, kusurlarını ve potansiyelini tanıdıkça kendi içinde zengin bir dünya kurdun. Yalnızlık artık boşluk değil, içsel doluluk hissi veriyor. Günlük tutuyor, kitap okuyor, hayal kuruyor, dinleniyor ve büyüyorsun. Bu yüzden artık sallanmazsın. Bir başkasının tamamlamasına ihtiyaç duymadan tam bir insan olduğunu bilerek yürürsün. Kendi sessizliğinin keyfini çıkarırsın. Kendinle kaldığında bile yalnız hissetmezsin. Bu derin saygı güçlüdür ve etrafındakiler bunu fark eder. Nedenini bilmeseler de yanındayken huzur bulurlar. Eğlenmek için dışarıya bakmana gerek yok. Senin içindeki sükûn, kendi ateşin ve merkezinde tuttuğun güç her şeye yeter. Enerjinin neden bir başkasından farklı aktığını merak ediyorsan cevabı şu: İnsanların çoğunun adım atmaya korktuğu derin bir güç yolunda yürüyorsun. Bu, yalnızlıktan öte bir liderlik duruşu.
Girl boss çılgınlığı sana övgü avcılığı gibi gelir. Abartılı sloganlar, bitmek bilmeyen koşturmaca ve ne kadar güçlüyüm nidaları, bunların çoğu gerçek güç gösterisinden ziyade alkış, beğeni ve onay arayışından ibaret. Oysa sen ne beğeni ne ödül peşindesin. Sen gücü özgürlüğünün anahtarı olarak talep ediyorsun. Alkış toplamak için koltuğa oturmuyorsun. Gerçek güç sesi yükseltmekten değil, özgürlüğü ve huzuru omuzlarında hissetmekten doğar. Unvanların, beğeni sayıların ya da kusursuz bir çevrim içi imajın peşinde değilsin. Zaferi kendi tanımına göre yaşıyorsun. Senin için kazanmak, başkalarının gözünü kamaştırmak değil, içinden geldiği gibi adım atarak sessizce ama kararlılıkla gerçekten sevdiğin bir hayat inşa etmek demek. Sahte bir güç gösterisine gerek yok. Sen gerçekten güçlüsün. Ne hashtaglerle, ne filtrelerle yetinirsin. Sürekli, kararlı bir ilerleme sergilersin. Gerçek özgüven bağırmaz. Duruşunla, adımlarınla kendini belli eder. Huzura ne zaman uzaklaşman gerektiğini bilen, sınırlarını koruyan birisin ve bunu kimseye açıklamak zorunda değilsin. Gösteriş senin için ikinci planda, birinci planda kendi gerçeğini dürüstçe yaşamak var. İşte bu. Seni vazgeçilmez kılan güç. Artık başkalarının yeterli onayına muhtaç olmayışın. Dış onaya ihtiyaç duymadığın anda hayatının rotası değişir ve en güzel tarafı da şudur ki, kimsenin iznine ihtiyacın kalmaz. Kalıpların gücün nasıl görünmesi gerektiğini dikte etmesinden bıktıysan kendi tanımını yapma ve onu tüm cesaretinle yaşama vakti gelmiş demektir. Korkutucu diye etiketlenmen aslında özgünlüğünün ve sahiciliğinin işareti, güzel olmak sıradan bir beğeni toplamaksa seni durdurup düşünmeye sevk eden gerçek güç nadir bulunur. İnsanlar bunu kaba olduğun için söylemezler. Seni korkutucu bulan özgüveninle dimdik durduğunu hissettikleri içindir. Sen kelimelerini ustalıkla seçer, başkalarını rahat ettirmek için küçülmezsin. Sevilmek adına yumuşak oynamaya da gerek duymazsın. Herkesi rahat ettirmek için burada değilsin. Gerçek olmak için buradasın. Derin sohbetleri seversin. Yüzeysel muhabbetler değil, gerçek anlam ararsın. Sadece görüntünle hatırlanmaktansa kalıcı bir etki bırakmayı tercih edersin. Çünkü görüntüler solar ama gerçek, özgüven ve amaç kalıcıdır. Bu işleri değiştirir. İnsanlar seni sık sık yanlış anlar. Sakinliğini soğukluk, dürüstlüğünü kibir sanır. Kendine güvenin onları tedirgin eder ama bu onların sorunu, senin değil. Onların korkusu, ateşinle tanışıp kontrol edemeyeceklerini fark etmeleridir. Yanlış yargılandın, yanlış anlaşıldın, küçümsendin. Yine de yükseliyorsun. Görülmek için değil, fark yaratmak için.
Buraya herkesi memnun etmek için gelmedin. Basit veya kolay olmak için yaratılmadın. Unutulmaz olmak için yaratıldın. Bırak korkutucu bulsunlar, gücünü yanlış anlasınlar. Ateşinden korkarlarsa yanında yerleri yok. Eğer sadece uyum sağlamak için kendini yumuşattıysan, bu bir işaret. Dur. Akıllı olmaya devam et. Cesur olmaya devam et. Tamamen kendin olmaya devam et. Büyük laflarla dolu, gürültülü odalarda oturdun. Oyunları, övünmeleri, zirve için rekabeti gördün. Ama sen öyle oynamazsın. Bağırmana, hava atmana veya başkalarını gölgede bırakmana gerek yok. Kendi değerini biliyorsun. Kimsenin onayına bağlı değil. Zorunlu sorumlulukların yok ama asla ezilmezsin. Diğerleri dikkat için rekabet ederken sen sakin ve kararlı kalırsın. Orada gösteri yapmak için değilsin. Yerini korumak için oradasın. Bunu zarafet ve güçle yaparsın. Gerçek güç başkalarını kontrol etmekle ilgili değil, kendi alanını sahiplenmekle ilgili olduğunu öğrendin. Duyulmak için bağırmana gerek yok. Sessizliğin güçlü, sessizliğin konuşur. Kim olduğunu biliyorsun. Bu en büyük gücün. Uyum sağlamaya çalışmıyorsun. Kontrolü ele geçirmeye çalışmıyorsun. Sadece kendin olursun. Gerçek, istikrarlı, sarsılmaz. Ve doğru insanlar bunu fark eder. Başkalarını mutlu etmek için boyun eğmezsin. Barışı korumak için kendini küçültmezsin. Kendi yolunu çizersin. İnsanları oraya davet edersin. Gelirlerse harika, gelmezlerse dimdik ayakta kalırsın. Her tartışmayı kazanmak veya her alanda hakimiyet kurmak zorunda değilsin. İşlerin nasıl yürüdüğünü zaten biliyorsun. Gürültülü bir dünyada sessiz gücün çok şey anlatır. Çünkü bazen odadaki en güçlü kişi en az konuşan ama her kelimesini yaşayan olandır. İnsanlar neyin normal olduğunu söylemeye çalışır. Daha azını kabul etmeni, daha azıyla yetinmeni isterler. Ama sen artık bu sesleri dinlemiyorsun. Başkalarını mutlu etmek için kendini değiştirmiyorsun. Standartların başkalarını rahatsız ediyorsa bu onların sorunu, senin değil. Seçici, zor, hatta gerçekçi olmayan biri olarak nitelendirildin. Ama artık bu etiketler seni rahatsız etmiyor. Değerini biliyorsun, ne sunduğunu biliyorsun ve başkaları için kendini küçültmenin kendine ihanet etmek olduğunu fark ettin. Hak ettiğinden azıyla yetinmekten bıktın. Değerlerinden ödün vermeyi bekleyenlerle çevrili olmaktansa birkaç derin, anlamlı ilişkiyi tercih ediyorsun. Dikkat veya onay peşinde değilsin. Gerçek bağ, gerçek saygı ve gerçek aşkı seçiyorsun. Ayrıca yalnız olmanın korkulacak bir şey olmadığını da anladın. Hatta yalnızlığı takdir etmeye başladın. Kendi başına olmanın, enerji toplamanın ve düşünmenin huzurunu keşfettin.
Yanlış insanlarla yalnız kalmanın, yalnız olmaktan daha kötü olduğunu fark ettin. Artık sahte davranışlar yerine huzuru seçiyorsun. Enerjini tüketen veya değerini sorgulatanlarla vakit geçirmeyi bıraktın. Sırf ait olmak için başkası gibi davranmaktansa hayatını kurmaya, mutluluğunu korumaya ve kendine sadık kalmaya odaklanıyorsun. Gerçek şu ki yalnız kalmaktan korkmuyorsun. Başkalarını memnun etmek için kendini kaybetmekten korkuyorsun. Bu yüzden standartlarını yüksek tutmak en güçlü hamlelerinden biri. Eskiden kapanış, oturup konuşmak, cevap almak, her şeyi netleştirmek demekti. Ama artık bunu aştın. Bazı insanlar sana asla gerçeği söylemez. Bazıları asla özür dilemez. Bazı hikayeler sessizlikle biter. Ve bu normal. Sen belirsizlerden açıklık dilemezsin. Küllerde ateş aramazsın. Kendine kapanış vermeyi öğrendin. Arkadaşlığın, aşkın, kafa karışıklığını tolere eden halin için yas tutmayı. Merak içinde kalacağın odalarda kalmazsın. Onuruyla ayrılırsın. Karşı taraf kapıyı yarı açık bıraksa bile sen kendi kapını kapatırsın. Huzur sana kutsaldır. Beklemek artık senin hikayen değil. Geç gelen açıklamalara veya asla gelmeyen özürlere ihtiyaç duymazsın. Sadece bırakırsın. Bu soğukluk değil, duygusal olgunluk, farkındalığın işareti. Sen çözüm peşinde koşmazsın, çözüm olursun. Herkes birbirinin üzerine bağırıyor. Duyulmaya, etkilemeye, odayı domine etmeye çalışıyor. Sen sessiz kalırsın, söyleyecek bir şeyin olmadığı için değil, kelimelerini seçtiğin için. Sigma kadını gibi davranmazsın. Sessizliği doldurmak için konuşmazsın. Önemli olduğunda konuşur, önemli olduğunda dinlersin. Diğerleri performans sergilerken sen gözlemleyip kaçırdıklarını yakalarsın. Vücut dili, enerji değişimleri ve söylenmeyenler. Bu avantajındır. Hemen cevap vermek yerine duraksar, işlersin. Sonra konuştuğunda insanlar çünkü gerçek olduğunu bilir. Anlamlı sessizliğin sanatını ustalıkla öğrendin. Bu nedenle insanlar sana hiç kimseye anlatmadıkları şeyleri anlatır. Yargılamazsın, söz kesmezsin, anlarsın. Haklı çıkmak için değil, açıklık getirmek için konuşursun. Gürültüyü kesmek, drama yerine derinlik sunmak için. Gürültülü bir dünyada sakinliğin kendi dili olur. Onu duyanlar asla unutmaz. Sigma kadını olmak, kutuları işaretlemek veya etiket takmak değildir. Sert davranmak veya güç kalıbına girmek değildir. Amaçlı yaşamak, hayatı kendi hızında sürmek, değerlerine sadık kalmak ve doğru yaptığını bilmek için spot ışığına ihtiyaç duymamaktır. Popülerlik yerine huzuru, drama yerine derinliği seçmek, uyum sağlıyormuş gibi davranmak yerine yalnız kalmayı kabullenmektir. Sen zor zamanları sadece atlatmakla kalmazsın.
Onlardan güçlenerek çıkar, karışık anlarda bile kalbini, zarafetini ve benlik duygunu korursun. Başkalarını rahat ettirmek için burada değilsin. Tek başına kalsan da gerçek ve doğru hissedeceğin hayatı yaşamak için buradasın. Gerçek güç budur. Gürültülü değil, gösterişli değil, sadece istikrarlı, güçlü ve sarsılmaz bir dürüstlük. Eğer bu mesajda kendinden bir parça gördüysen doğru yoldasın. Görmediysen de sorun değil. Bütün büyüme kendini tanımakla başlar. Çekinme, ışığını söndürme, yanlış insanlara fazla geldiğin için özür dileme. Dünya, gerçek gerekirse tek başına durmaya cesaret eden daha fazla kadına ihtiyaç duyuyor. Asıl soru şu: kaç tane özelliğe sahipsin değil. Her zaman olman gereken kadın olmak için ne kadar ileri gitmeye hazırsın? İzlediğin için teşekkürler. Daha fazla bilgi için ekrandaki videolara tıkla. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.